Merhaba arkadaşlar. İnşaat arabalarının bulunduğu yere geldim. Onlar bugün çok çalışıyorlar. Hadi ilk önce inşaat arabalarını tanıyalım. Bu vinç, ekskavatör, kamyon ve beton mikseri.
Ah, Ayşe merhaba, hoş geldin. Yaşasın, yemek molası.
Yaşasın!
Ha, çok acıktım.
Aha!
Evet, doğru tahmin. Size yemeğinizi getirdim. Hazırlayabilmem için ilk önce bu blokların buradan gitmesi gerekiyor. İttirelim. Ah! Hey, bu bloklar çok ağır. Sizin bunları buradan taşımanız saatler sürer. Bize daha büyük bir araç lazım.
Evet, çok çalıştık, hala olmadı. Aa, biri geliyor.
Buldozer, harika zamanlama. O buradaki paletiyle bize yardım edebilir.
Evet, şimdi bu blokları kamyona yükleyip sizin için yer açacağım. Hey, burada bir şey var. Bu da nedir?
Hı? Ne acaba? Bu konuşan bir kitap. <laughs> Şuradan açalım. Hadi bakalım kamyonlar. Siz bu kitabı incelerken ben de sizin yemeğinizi hazırlayayım.
Hayvanları tanıyalım.
Hayvanlar sever yağmuru ve güneşi. Hadi say birer birer hepsini. Hayvanlar, hayvanlar var.
Hayvanlar var irili ufaklı. Sayabilir misin onları?
<laughs> Çok eğlenceli bir kitap.
<laughs> Alanımız da açıldı. Ben de artık sofrayı hazırlayayım. Tabaklar, tavuk, brokoli, patatesler ve köfte.
Bakın onlar da bizim gibi dört tane.
Evet.
Hadi bakalım karnınızı doyurun. Sonra yine devam edersiniz.
İnanılmaz acıktım.
Afiyet olsun. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.